Teşekkür.
Hayırlı olsun inşallah başkanım.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Amin inşallah.
Sen al. Önce sen al. Sırayla. Müsaadenizle başkanım. Müsaadenizle başkanım.
Herkesin bir defa bir taşın altına elini koyması lazım.
İnşallah.
Herkesin elinden geleni yapabilmesi lazım. Hem bürokrasi adına hem devlet adamlığı adına. E tabii üniversiteye düşen de bunun akademik yönünü yapması gerekiyor. Şehirde bir üniversite varsa sadece öğrencilerin gelip okuduğu yerden ziyade şehrin temel sorunlarına e, akademik bir bakış açısıyla ışık tutması gerekiyor. Siz de sağ olun gerçek bir vizyonla da akademinin bu bilgi kaynağını sürece aktararak ve e, süreçte onu değerlendirerek bir yol haritası çıkarmak istiyorsunuz. Bu da çok takdire şayan bir şey ve Türkiye'de ilk il bu. Yani bu süreci başlatan, hayata geçirme noktasında olan ilk il.
İnşallah.
Biz tabii şehre karşı sorumluluğumuzu yerine getirip bilgimizin halkın yararına kullanılması, halkla bütünleşme açısından çok büyük katma değer. Üniversitemizin akademik bilgi donanımının ve akademik bilgi birikiminin bu sahada kullanılması ve Manisa'mızdaki bütün konutların gerek mikro ölçekleme ve gerekse yapı stoğunun bir röntgeninin çekilmesi ve bu anlamda herkesin yapılarının riskli, az riskli, çok riskli noktasında sınıflandırılması açısından bizim inşaat mühendisliği ekibimizin sahada olması ve sivil toplum kuruluşlarıyla bu süreci yürütmesine alan açtığından dolayı başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Bey'e ve onun çok kıymetli ekibine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerek teknik anlamda, gerek sağlık anlamında da olası bir Manisa'da yaşanabilecek, inşallah yaşanmaz bir depremde de can kaybının minimum olması, hatta hiç can kaybı olmadan atlatılabilmesi noktasında da biz çabalarımızı ortaya koyacağız. Bu çabamıza alan açtığından dolayı Büyükşehir Belediyesi'ne ve ilçelerde gerçekleştireceğimiz yapı stoğunun tespiti ve riskli yapıların çıkarılmasına Gayret sarf edecek, bu alanda önümüzü açacak tüm kamu kurum ve kuruluşlarına ve halkımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu süreci el birliğiyle, gönül birliğiyle hep beraber halk, sivil toplum kuruluşları, yönetimler, üniversite, akademi bir araya getirerek olası depremde can kaybımızın minimum olmasını hedefliyoruz.
Değerli rektörüm, çok kıymetli hocalarım. Öncelikle altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen ve asrın felaketini yaşadığımız depremlerde yaşamını yitiren vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, yaralananlara acil şifalar diliyorum. Ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun. Yaşanan bu büyük felaket binlerce insanımızı hayattan koparırken milyonlarca insanımızı da olumsuz yönde maalesef etkiledi. Ancak ülkemiz ve milletimiz birlik ve beraberlik içerisinde bu zor günlerinde üstesinden gelecektir. Güçlü bir ülkeyiz ve yaralarımızı da el birliğiyle inşallah saracağız. Rabbim bir daha böyle acıları ülkemize yaşatmasın. Bildiğiniz gibi Manisa'mızda depreme dayanıklı yapılar inşa etmek, planlarıyla oturmuş bir kent oluşturmak için bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri yapılamayan imar planları noktasında ilçe belediyelerimiz ve kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımızla yoğun bir şekilde çalışmayı sürdürüyoruz. Yaşadığımız bu büyük afetin ardından imar planlarının önemi bir kez daha ortaya çıkmış oldu. En kısa sürede bu çalışmalarımızı tamamlayarak planlı ve modern bir şehir inşa etmek tek gayemizdir. Bugün de Manisa Celal Bayar Üniversitemizle önemli bir protokolü imza altına almak için bugün bir aradayız. Yaşanan afet sonrasında şehrimizdeki binaların depreme dayanıklı olup olmadığının tespiti kapsamında üniversitemizle hemen iletime geçtik ve hızlı bir şekilde hazırlıklarımızı tamamlama noktasına geldik. İmza altına alacağımız bu protokol ile on yedi ilçemizdeki altı yüz bin yaklaşık bağımsız bölümden oluşan yapı stoğunu inceleyeceğiz. Şehrimizdeki mevcut binaların öncelikle zemin yapısı, Zemin dayanımı, bina yapım yılı, kolon kiriş sistemleri, projelerin belediyelerimizde bulunan projeleriyle uyumlu olup olmadığı, yerinde yapılacak incelemeler ile donatı durumunun projedeki durumuyla örtüşüp örtüşmediği gibi konularda denetimlerimizi üniversitemiz hayata geç, gerçekleştirecek. Üniversitemizde çalışmalarıyla ilgili gerekli finansman desteğini Büyükşehir Belediye'miz sağlayacak. Bu denetimleri de ücretsiz olarak vatandaşlarımıza hayırlısıyla belgeleriyle sunmuş olacağız. Bu çalışmayla hem vatandaşlarımızın akıllarındaki soru işaretlerini gidermiş olacağız, hem de şehrimizde genelindeki yapılarla ilgili önemli verileri de elde etmiş olacağız. O açıdan değerli katkıları nedeniyle Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ahmet Ataç Bey başta olmak üzere çok değerli hocalarımızın tamamına, Büyükşehir Belediye'mizin çalışanlarına, ilçe belediyelerimizin teknik ekiplerine ve emeği geçen herkese şahsım adına, Manisalılar adına huzurunuzda teşekkür ediyorum. Protokolümüz hayırlı olmasını dilerken böylesi felaketlerin bir daha yaşanmaması temennisi içerisindeyim. Allah bir daha böyle kara günler yaşatmasın, göstermesin. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun inşallah başkanım.
Hayırlı olsun.